Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin, nimetiyle, rahmetiyle, bereketiyle, Kur'an'ıyla gelen rahmet, mağfiret, Kur'an dolu günleriyle bize elveda diyen Ramazan-ı Şerif'i cümlemizden hoşnut ve razı eyle. Namazlarımızı, niyazlarımızı, oruçlarımızı, teravihlerimizi, hayır ve hasenatımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Allah'ım sen affedilsin, affetmeyi seversin. Bizleri, hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Kur'an'ı okuyan, okutan, okuyan ve okutanlara hizmet edenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ın metniyle, manasıyla okumaya çalıştığımız Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmeyi, kavrayabilmeyi, yaşayabilmeyi, anlatabilmeyi, yaşatabilmeyi bizlere nasip eyle. İnsanca, Müslümanca bu alemdeki vazifemizi tamamlayabilmeyi, huzuruna yüzü ak olarak gelenlerden olmayı hepimize nasip eyle. Allah'ım, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın ilk muhatabı, ilk hafızı, ilk hadimi, ondan sahabe-i kiram öğrendi. on beş asırdır Kur'an elden ele, dilden dile, gönülden gönüle gidiyor. Bize kadar ulaştı. Allah'ım gelecek neslimize imanla, Kur'an'la hizmet edebilmeyi, Kur'an-ı Kerim'in her bir harfini anlayıp aktarabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım bu yarattığın muhteşem nizamın içerisinde bizlere sonsuz nimeti bahşederken hamdinden, şükründen aciz olduğumuzu biliyoruz, ikrar ediyoruz. Allah'ım bunca nimete, sağlık, sıhhat, afiyete, içinde bulunduğumuz bütün nimetlere hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Bu güzel nimetleri üzerimizde daim eyle. Bulamayan, göremeyenlere de nasip eyle. Allah'ım dünyadayken böylesi güzel nimetleri tattık. Elhamdülillah. Ahirette cennet nimetlerini tadabilmeyi, orada da şükredenlerden olabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım hayatta olan annemize, babamıza, büyüklerimize hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Evlatlarımızı bize bağışla, insanlığa hizmetkar eyle. Ülkemize, milletimize, devletimize, tüm insanlık alemine hayırlı işler yapabilmeyi, öncü lider şahsiyetler olabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım ilmin, medeniyetin, maneviyatın, marifetin, irfanın öncüsü olabilmeyi ve hakkı hakikati bilip, hakkı hak bilip batıldan uzaklaşmayı ve imanlı, Kur'anlı, dualı, güzel insanlar olabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım dünyadaki bütün kavgaların, savaşların bitmesini diliyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Doğru kararlarla, emin adımlarla en doğru kutsal yolculuklara çıkabilmeyi bizlere nasip eyle. Ülkemizi, devletimizi ve insanlığı her türlü felaketten muhafaza eyle. Afat-ı semaviyeden ve afat-ı araziyeden, yeryüzünün ve göklerin her türlü tehlikesinden, bu gerçekte olan, bizim için faydası olan ama yaşamımıza da dahili olan bütün bu hallerden muhafaza edilmek için senin mahfaza-i ilahiyene sığınıyoruz. Bizleri hıfzu emin eyle ya Rabbi. Allah'ım el açıp amin diyen hanımefendi, beyefendi, Ramazan boyu Kur'an dinleyenleri iki cihanda aziz eyle, hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlularına da eda ihsan eyle. Gönlünden, gönüllerinden geçirdikleri bütün hayırlı murada en hayırlı zamanda, en kolay, en güzel şekilde ulaşabilmeyi kendilerine nasip eyle. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Seni yine Ramazan ayına, oruç ayına, Kur'an ayına, ibadet ve taat ayına, hayır hasenat ayına ulaşmayı, maddi manevi çokça hayırlar yapabilmeyi, insanların kalplerine, hayatlarına dokunabilmeyi bize nasip eyle. Allah'ım maddi manevi zenginliğe erişmeyi, kullarınla paylaşabilmeyi, rızana muvafık güzel ameller işleyebilmeyi bize nasip eyle. El açıp amin diyenlerin Ya Rabbi evladı iyaline salih saliha güzellikler nasip eyle, eşlerine hayırlar nasip eyle. İçinde bulunduğumuz topluma huzur nasip eyle. Huzurun öncüsü olabilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Okuduğu hatmi şerifleri bizlere emanet eden, mail yoluyla, mesaj yoluyla, yayınların içerisine yorumlarla dileklerini gönderen, biz de okuduk, bizim hatmimizde bağışlar mısınız diyen hanımefendi, beyefendi, çok kıymetli dostlarımızın, Kur'an ailesinin gönüllerinin, o güzel insanların her birinin okuduğu hatmi şerifleri kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Dillerini dillerimizi nar-ı cehiminden azad eyle ya Rabbi. Salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adi nur cemil enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha suresini gelin hep beraber okuyalım. Kur'an'ın sesine tüm dünyanın ihtiyacı var. Hayırların fethi, şerlerin def'i, gönüllerin murada ermesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah kabul eylesin. Kur'an ailesi talebelerimizle okuduğumuz mukabele bu sene on dört dilde tüm dünyada yankılandı. Allah dualarımızı, tilavetlerimizi, kıraatlerimizi, aminlerimizi kabul eylesin. Sizler de hafız olasınız, hafız annesi, hafız babası olasınız, dedesi olasınız diye dua edelim. Allah inşallah dualarımızı kabul eylesin. Bizi yetiştiren babamız, annemiz, dedelerimiz ve kıymetli hocalarımıza dualarımızı, teşekkürlerimizi arz edelim. Allah ilmin ziyadesini teşekkür edene ve önüne bakana, ilmin devamını getirene lütfedermiş. İnşallah ilmin ziyadesiyle buluşmayı nasip eylesin. Önümüzdeki sene Ramazan'da yine Kur'an mukabelesini sizlerle beraber yapmak istiyoruz. Hayatımızın sonuna değin inşallah. Dualarınızı bekliyoruz. Bu ses, bu bedende, bu kalp, bu cesette olduğu sürece, Allah da lütfettiği sürece inşallah Kur'an okumaya devam edeceğiz. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.